Tekrar merhaba.
Ne oldu?
Pıhtıların oluşmasını engellemek için iki ayrı ilaç vereceğiz şimdi. Varfarin ve heparin.
Canını acıtmayacaksınız değil mi?
Yok hayır, merak etmeyin. Siz nasılsınız?
Ben mi? Bilmem. Zaten benim nasıl olduğumun bir önemi yok.
Olur mu öyle şey? Sizin sağlığınız da çok önemli. Yalnız mı büyütüyorsunuz Ceyda'yı?
Evet. Eşimi 6 yıl önce trafik kazasında kaybettik.
Ha. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Babası hayatta olsaydı daha kolay olurdu tabii.
Haklısınız. Tek başınıza zor oluyordur.
Tek başına zor tabii ama asıl demek istediğim bu değildi. Yani benim eşim uzun boylu, heybetli, yapılı, bastığı yeri titretir derler ya hani. Öyle bir adamdı. Yani o hayatta olsaydı herhalde o çocuklar kızımla böyle uğraşamazlardı ama şimdi yalnız diye.
Olur mu öyle şey? Yalnız değil. Siz varsınız. Sizin gibi güçlü bir annesi olduğu için çok şanslı bir çocuk.
Teşekkür ederim.
Teşekkür edilecek bir şey yok. Gerçekler bunlar.
Merhaba. Zeynep Hocam girelim mi artık?
Hı?
Ceyda merhaba.
Merhaba.
Merhaba Ceyda'cığım. Sana ilaç vermeye geldik. Korkacak bir şey yok, tamam?
Anneciğim.
Ceyda'cığım bunu içmen gerekecek. Hadi gel ben de sana yardımcı olacağım. Aferin. Şimdi su içeceğiz. Gel bakalım. Aferin. Teşekkür ederim.
Bana da mı aldınız? Teşekkür ederim.
Tabii ki sana da aldık. Yani sonuçta biz bir takım değil miyiz? Değil mi Zeynep?
Bir de bu kadar zamanda sade içtiğimi bilseymişsiniz daha iyi olmuş.
Oho, sen de. Git kendi kahveni kendin al o zaman arkadaş. Her kahve kendi bacağından.
Arkadaşlar bakın. Biz rakibiz ve bu kötü bir şey değil.
Hoca yarın sabah da poliklinik yapmamı istedi.
Niye?
Bence beni zorluyor. Bakalım ne kadar dayanırım diye.
Birimizden birini istifa ettirmek güzel taktik olabilir. Yani bu üstüne gitme durum falan.
Mobbing mi yapıyor diyorsunuz?
Yok ya, söylediğim şey mobbing değil yani. Başka bir şey.
Siz ne yaparsınız peki? Yani piyango size çıkarsa.
Vallahi hocanın benden vazgeçebileceğini hiç zannetmiyorum.
Bu özgüven nereden geliyor?
Hocanın öngörülemez biri olduğunu da düşündüğümüz zaman fazla rahatsın.
Yani içime doğdu diyelim Zeynep'ciğim.
Sen?
Vallahi ben çok üzülürüm. Bir süre bir şey yapmam. Başka işte bakmam. Dururum öyle. Kendimle yüzleşirim. Niye ben diye. Sen ne yaparsın? Aa, sen Amerika'ya gidebilirsin şu Tanju Hoca'nın yanına.
Yok ya. Ben Amerika falan istemiyorum. İyiyim burada.
Ben de iyiyim.
Demek ki hepimiz halimizden memnunuz. O da güzel.
Biz geldik. Ne düşünüyorsun böyle?
Malumu.
Hala karar vermedim ben.
Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali'ye sordum. Sen benim yerimde olsan kimi seçerdin diye.
Ne dedi?
Emre. Emre dedi.
Vay be.
Öyle düşündüğümüz gibi etliye sütlüye karışmayan bir arkadaş değilmiş demek ki. Normal. Herkes gibi işini kaybetmekten korkuyor çocuk.
Yok, herkes korkmuyor. Sen korkmuyorsun. Bilakis kovulmak için elinden geleni yapıyorsun. Mutsuzsun burada. Poliklinik, moliklinik. Yanlış mı?
Yo. Doktor. Ben tam da istediğim gibi bir yerde istediğim işi yapıyorum. Basket.
Dalga geçiyorsun. Bence ne yap biliyor musun? İstifa et. Sen bırak işi. Seçim yapmaktan daha kolay.
Küçük Prens burada doğaüstü bir güzelliğin saklanmış olduğunu sezinledi. Nedir ki çiçek? Güzelliği için gerekli hazırlıkları yeşil odasının çatısı altında tamamlamakla yetiniyordu. Kılı kırk yararak seçiyordu renklerini. Uslu uslu süsleniyordu.
Size çay, kahve falan bir şey getirebilir miyim? İster misiniz?
Aslında siz buradayken ben gidip alsam biraz hareket etmek iyi gelecek.
Olur, olur. Tabii ki de. Ben beklerim.
O kadar yorgun ki. En azından uyurken dinleniyordur diye avutuyorum kendimi. Okulda o kadar hırpaladılar, o kadar itip kalktılar, o kadar üzdüler ki onu. Halbuki ne kadar güzel bir kalbi var. Neden kimse onun kalbini görmek istemiyor?
Çocuklar çok acımasız olabiliyorlar. Büyüyünce pişman oluyorlar tabii ama iş işten geçmiş oluyor. Ama zamanla hallolur hepsi. Siz kendinizi üzmeyin. Küçük Prens'in gezegeninde çiçekler gösterişsiz, yalnız bir dizi taç yaprakla donanmış oluyorlardı. Yer kaplamıyorlar, kimseyi tedirgin etmiyorlardı. Bakıyorsunuz bir sabah otlar arasında beliriyor, akşama kalmadan usulca sönüp gidiyorlardı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.